Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasta yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Bence parmaklarınızı yiyeceksiniz. Hadi başlayalım. Malzemeler: ben iki kutu süt, krem şanti, çikolatalı sos, puding, bir bisküvi, nişasta ve un. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, size her zaman diyorum. Ben pasta yapmakta beceriksizim. Çünkü pasta dediğin ince ayrıntı barındıran bir şeydir. Yani izleyin. Sonuç olarak pastanın yapılışı bu şekilde. Olması gereken bu ama ben hep birkaç şey eksik yaptığım için tadı güzel oldu ama şekli e, oldu, yani olmadı, şekli çok kötü oldu. Aslında bu pudingi yapıp hani bisküviyle karıştırıyoruz ya, onu güzelce blenderla ezip pürüzsüz hale getirmem gerekiyordu. Ama borcamı bulamadım. Bulamayınca sinirim bozuldu. Sinirim bozulunca hevesim kaçtı. Hevesim kaçınca bitsin gitsin diye yaptım yani. O bir gerçek. Zaten sonrasında da yiyesim gelmedi. Bizim aile yedi, ben yemedim. Benim bir şeye hevesim kaçtı mı yapasım hiç gelmez. Oysa ki bu pasta yapmaya ne heyecanla yapmaya başlamıştım ne mutlulukla. Ama istediğim gibi olmadı. Bu da sinirimi bozdu. Zaten hani yemek yapmakta cidden çok iyiyimdir. Yemeği çok güzel yaparım ama söz konusu pasta oldu mu olmuyor. Zaten bizim evde o yüzden pasta kalıbı falan yok. Hep ablamdan çarpıyorum. Birazdan göreceksiniz. Ama o da hep bizde otlanıyor. Ne yapak yani?
Merhaba arkadaşlar. Görüldüğü üzere işte kek kısmını hallettim. Şimdi krem şanti kısmını yapacağım. Bir kat daha çıkacağım. En sona çikolata sosu katını yapacağım. Normalde bunu blenderla geçirip böyle iyice eziyorlar. Tabi bilmiyorum, blenderla geçiresim gelmedi. Ya biraz canım sıkıldı çünkü bizim borcamı ablam almış. Ablam diyor o benim. Senin ise senin, Allah Allah, altlı üstü yaşıyoruz. Biz de duruyordu. Niye aşağı indiriyorsun? Canım sıkıldı, gittim onu aldım geldim. Keyfim kaçtı biraz, anlayacağınız.
Olaya biraz eğlence katayım dedim. Sesimi bir yirmi beş hızlandırdım ve sesim böyle ince bir sese döndü. Hoşuma gidiyor böyle yaptığım vakit. Zaten izliyorsunuz. Olay basit. Yani görüldüğü gibi aynı şekilde aslında yapımı çok basit. Hani biraz zahmetli, çok aşamadan geçtiği için ama yapımı çok basit bir tatlı ve tadı cidden doğru bir şekilde yaptığımı mükemmel olacağına inandığım bir tatlı. Ama dediğim gibi ben ince ayar insanı değilim. İnce ayar yapamıyorum. Yani benim için bir şeyi fazla katsan da onun tadı bozulmaması lazım. Erken yapsana. Çünkü ben böyle nasıl denir yani çok ayrıntıya değer veremiyorum saçma bir şekilde. Hayatımda da böyle birçok ayrıntıya değer veremem. Hani değer veremem demeyeyim de ayrıntılara fazla takılmam. Benim için olay önemlidir. O yüzden de tabii ki de pastayı her seferinde de kötü yapıyorum bu yüzden yani. Pasta dediğin ayrıntıdan ibarettir. Sen onu ayrıntısını güzel yaparsan pasta da mükemmel olur. Bunu hepimiz biliyoruz. Ya ama işte o insan ben değilim. O insan ablam. Pasta kısmını hep ablam yapardı eskiden. Yemek kısmını biz. Ama ablamı gel gör ki Yani yeğenim olduktan sonra pastadan masadan elini çekti. Her zaten biz de tombik olduğumuz için de pasta masta umurumuzda olmadı. Ama arada böyle mutfakla uğraşmayı seviyorum. Cidden seviyorum ama kimse benim işime karışmayacak. Birileri işime karıştı mı o mutfak bana tam bir eziyet oluyor. Öyle böyle değil. O mutfakta benim işim varsa benden başka kimse o mutfakta olmayacak. Yani benim olayım bu biraz, yani kötü bir şey ama bu. Yani o yüzden ileride benimle evlenecek kişi yaşadı. Kesinlikle bunu mutfağıma sokmam yani. Yürü git, ne halin varsa gör, ben mutfağımda işimi halledeyim, sonra ne yapıyorsan yap. Yani ayağımın altında biri olmasını hiç sevmiyorum ya. Ama hep de hayalimdir bana yardım eden birileri ama nedense hiç de sevmem yani. Saçma bir iki çelişki arasındayım. Benim gibi olan var mıdır bilemiyorum ama kusura bakmayın ya. Benden tarif kanalı olmaz, bunu fark ettim. Ama son bir yemek tarifi videom daha var. Söz bir daha çekmeyeceğim. Bak ama yemeği güzel yapıyorum. Haksızsam haksızsın da ben tatlıyı yapamıyorum. Bir daha size tatlı videosu çekmeyeceğim. Söz veriyorum. Sadece yemek çekeceğim. Tatlı da olmuyor çünkü. Eğer tatlıyı da güzel yapabilirsem o vakit düşünürüz. Ama tatlı bir daha benden gelmez. Baksanıza ya, beceriksizliğim ellerimden okunuyor. Parmak atıp duruyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bu tatlı yapmanın asıl olayı tencerenin dibini yalamak değil mi? Bir tane video çekmişim sonunda böyle parmağımı şap şup yalıyorum. Onu se-, sildim yani. O ne öyle görgüsüz gibi. Şu an bakıyorsanız oradan kaşıklıyorum. <laughs> Ama tadı güzeldi. Ama salak gibi krem şanti ile muhallebiyi sıcakken karıştırdım. Mal, soğusun öyle karıştır. Niye sıcak sıcak karıştırıyorsun? Bu kadar da vurdum duymazlık olmaz ki. Olmadı. Krem şanti suya döndü. Ama ben gene kattım. Bizimkiler gene yedi. Tadı kötü değildi ama krem şanti biraz sulu oldu. Sonra da ben onu kalıptan çıkartırken de curh diye kaydı. Tabağa da düzgün yerleşmedi. Normalde olması neydi? Kalıp gibi çıkması gerekiyordu ve tabakta kalıp gibi durması gerekiyordu. Ama benimkisi gel gör ki ne kalıp ne kalıp. Mükemmel kalıp yani, öyle böyle değil diyeyim size. Ama beni seviyorsunuz değil mi ya? Ben iyi bir YouTuber'ım bence. <laughs>
Merhaba. Ama mutlu olduğuma bakmayın. Finito. Wait. Şimdi bir ters çevirin. Piu aşağıya. Annem de canımı okur. İki dakika dışarıda kalsın şu. Çok konuştum. Fatma usulü yaş pasta. Tadı mükemmel oldu. Yani aslında yaş pasta değil ama pasta. Şimdi bence mükemmel oldu. Birazdan ön Fatma usulü pasta yapsın size. <laughs> Kamera arkası niyetine bunları koyacağım.
Oy. Pastayı yaptım. Bitti. Şimdi dolaba koyacağım. Bir saat dolapta bekleyecek. Ondan sonra afiyet olsun.
Kendimi kandırmaya çalışırken girdiğim tripleri gördünüz mü? Pastanın güzel olduğuna kendimi inandırmaya çalışıyorum. Sanki onu dolaba koyduğumda bir mucize gerçekleşecek, pastanın tipi mükemmelleşecek. Kendim bile inanmadım, tipe bak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Mandalina'nın tadı harikaydı. Bizim sıkma şeysini ben kırdım. Yani isteyerek olmadı, kırıldı. Patladı hatta, kırılmak bile değil. Patlayınca buna kaldım eski usule. Ama, ama çok güzel tadı ya. Parmaklarım acı. Sizin bu gördüğünüz kısım. Ben bir saat mandalina sıktım. Bir saat mandalina sıktım. Ama tadı cidden çok güzeldi ya. Öyle böyle değildi. Ondan sonra bir de gittim ben ne yaptım biliyor musunuz? A yüz birden değil, yanlış oldu. BİM'den gittim meyve suyu sıkacağı aldım. seksen T L'ye. O da altında haznesi yok. Altında haznesi olan ne kadar da pratikti oysa ki ama çok pahalılar. Onlar bir yüz elliden başlıyor. Ben BİM'den seksen T L'ye aldım. Yani çok da param olmadığı için de gidip o hazneliği alamadım. Haznesizi aldım. O da işte altına bardak sülahi falan koyman gerekiyor. O da koyduğuma bir sıkıntı çıkartmıyor. Buna şükür diyorum. Ama bunda bir kolum ağrıdı, bir kolum ağrıdı, sormayın yemin ediyorum. Ama gel gör ki mandalina suyum mükemmel oldu. Sıktım sıktım.
Merhaba arkadaşlar, hadi tadım testine geçelim. Çok şekilsiz oldu, yalan söyleyemeyeceğim. O yüzden size şu an göstermeyeceğim. Hani tabağa katarken katamadım yani. Ama tadı mükemmel. Bir daha yapar mıyım? Hayır. <laughs> Hem çok zahmetli, hem ben kalıbını tutturamadım. Ben zaten hep söylüyorum. Ben beceriksizim. Cidden beceriksizim. Yani çok becerikli bir insan değilim. Ya her konuda yemeğin her türlüsünü yaparım ama tatlının her türlüsünü yapamıyorum. Ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Dur, yanlış tuttum. Hogwarts. Hmm. Migros'tan aldım. on T L'ye. Ve çok tatlı değil mi? Çok güzel. Harry Potter. Odaklamıyor. Odaklamıyor. Hogwarts Express.
Hı, yemeğe devam edelim lütfen. Video çekerken hepsi bir yere sabitledim ama bu sefer sabitlemiyorum. Pastamı şöyle sizlere göstereyim mi? Göremediniz. Karanlık çünkü. Bay bay.
Sondaki tipimi boş verin. Ben bile gördüğümde kendimden soğudum demeyi unutmuşum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.